Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Fransa Marsilya'dayız. Yanaşacağımız iskeleye pilotumuzun verdiği talimatlarla ilerliyoruz. Oldukça güzel bir liman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok düzenli, planlı yapılmış. Seyir halindeyken pilotumuz kanal ilerleme yolunda. Yanaşanların, ayrılanların çok rahat manevra yapacağı bölgeler ayarlanmış. Evet arkadaşlar, gemide olduğumuz için internetimiz çektiği müddetçe size gene iş bulmanıza, staj bulmanıza, en uygun fiyata denizcilik kursuna gitmenize, kaptan, çarkçı olmanıza yardımcı oluyoruz. Siz WhatsApp'tan mesajlarınızı atın. Biz size elimizden geleni yardım yapacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi.